Murat Yetkin, yetkinreport. Özgür Özel, Numan Bey'e yakıştıramam ama akla müdahale ediyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un saat 17 için kararlaştırılan danışma kurulu toplantısını az süre kala iptal etmesi ardından yürütmenin yasama telkini olduğuna inandığını söyledi. Yetkin Report'un sorularını yanıtlayan Özel, sabah farklı konuşmuştuk. Bu durumda biz meclisi terk etmeme eylemini başlatacağız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti iktidarı ve muhalefetiyle bu kadar büyük bir yargı krizini halının altına süpüremez dedi. Meclisin ve vekillerin hukuku. Özel'in X hesabından Kurtulmuş'un toplantıyı iptal ettiğini söyleyerek Meclis Genel Kurulu'nu terk etmeme eylemine başlayacaklarını duyurması ardından telefonla yaptığımız görüşmede şunları söyledi. Numan Kurtulmuş Bey'le sabah konuştunuz. Neydi talebiniz? Kendisine CHP grubu olarak Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin CanAtalay dosyasında tahliye kararı veren Anayasa Mahkemesi üyelerine suç duyurusunda bulunmasıyla ortaya çıkan yargı krizini görüşmek üzere danışma kurulu toplantısı talebimizi ilettim. Bu talebimizi de 3 nedene dayandırdık. Birincisi, hem teknik yönden hem hukuki ve siyasi yönden seçilmiş bir milletvekili olarak CanAtalay'ın hukukunun korunması. İkincisi, Yargıtay Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak kendisine de müdahalede bulunuyor. Neden kararı okutup Atalay'ın milletvekilliğini düşürmediğini sorguluyor. Yani meclisin hukukunun korunması yönü var. Üçüncüsü de bu kararın tek tek her milletvekilini tehdit eden onların hukuku boyutu bulunuyor. Bu toplantıya genel başkan ve grup başkanı olarak benim katılacağımı da söyledim. Numan Bey'e yakıştıramam ama ne karşılık verdi size? Sabahki tutumu farklıydı. Yaşananlardan kendisinin de hoşnut olmadığını söyledi. Bir Filistin heyeti geleceğini, öğleden sonra 16-17 gibi olabilir mi diye sordu. Olur dedim. Nitekim bir süre sonra 17 randevusunu öğrendik. İptal edilmesi nasıl oldu? Meclis Başkanı'nın 17'de bir programı olmadığını duyduk. Ben Ali Mahir Başarır Bey'den durumu öğrenmesini rica ettim. Numan Bey'le görüşmüş. Özgür Bey kusura bakmasın, bu defa mazur görsün dediğini aktardı. Biz de daha önce CHP grubu olarak kararlaştırdığımız üzere eylem kararı aldık. Bir gerekçe söylendi mi iptal gerekçesi için? Hayır. Siz neye bağladınız iptal kararını? Dış müdahale olabilir diye de düşündük. Dış müdahale derken, Numan Bey'e yakıştıramam ama akla yürütmenin yasama bir telkini geliyor. Yürütme derken neyi kastediyorsunuz? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı mı? Numan Bey'e telkinde bulunabilecek başka bir makam olabileceğini düşünmüyorum.
Halının altına süpürülemez. Şimdi eylemi nasıl başlatıyorsunuz? Meclis açık, oturum bitince de CHP grubu genel kurulu terk etmeyecek. Grubumuz sürekli olarak mecliste bulunacak. Milletvekillerimiz meclis kapansa da meclisi terk etmeyecekler. CHP, meclisin açık olduğunu her saat adalet meselesini gündeme getirip mücadelesini iç tüzük sınırları içinde verecek. Ancak meclis kapandığında bir grubu oluşturacak sayı olan en az 20 milletvekiliyle adalet oturumunu, meclisteki adalet nöbetini sürdürecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti iktidarı ve muhalefetiyle bu kadar büyük bir yargı krizini halının altına süpüremez. Süpürülmesine izin veremeyiz. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un danışma kurulu toplantısı yapmaması üzerine başlatacağı eylem üzerine sözleri böyle. CHP'liler, Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'ni hedef alması üzerine toplumdan, özellikle de AK Parti'den gelen birbirinden farklı tepkileri de yakından izliyor. Özel'deki kanı da anayasaya darbe girişimi ve yargı krizi olarak nitelediği bu durumun Cumhur İttifakı bünyesinde yargıya dair iç çekişmelerden kaynaklandığı yönünde.